Bir şeylerden konuşalım. Mesela kendini gerçekleştiren kehanet. Bir düşünce gerçek olabilir mi? Antik çağda Stoacılar buna ciddi ciddi kafa yoruyordu. Onlara göre evrende işleyen bir düzen, bir kader vardı. Ve kehanet dediğimiz şey bu düzeni önceden keşfetme girişimiydi. Ama Stoacılar için kehanet, olacak olan şeyin kesin ilanı değildi. Daha çok olası olanı okumak anlamına geliyordu. Yani kehanet zorunluluk değil, bir olasılık ifadesiydi. Bu noktada itirazlar başlıyor. Bazı düşünürler soruyor. Eğer her şey zaten kadere bağlıysa kehanetin ne işe yaradığı söylenebilir mi? Stoacıların cevabı oldukça netti. Kehanet kaderi yaratmaz. Ama insan duyduğunu ciddiye alır, ona göre düşünür ve davranışlarını buna göre şekillendirir. İşte tam da bu yüzden bazı kehanetler doğru olduğu için değil, insanlar onlara göre davrandığı için gerçekleşmiş gibi görünür. Bu durum bize şunu düşündürüyor. Gelecek sadece önceden bilinen bir şey mi? Yoksa insanın tutum ve davranışlarıyla adım adım şekillenen bir süreç mi? Belki de mesele tam olarak burada. Gelecek bize söylenmiyor. Biz geleceğe doğru yürüyoruz.